Bilmecelerden.
Gazze'li kardeşlerimiz için atıyoruz adımlarımızı. Bizleri evlerinden selamlıyorlar. Bizlere desteklerini gösteriyorlar.
Durduramaz hiçbir kimse, Allah yardımcı bize. Çınarıyız, toprak kardeştir bize.
Ya Rabbi, rüyalarımızda Filistin'de dolaşıyoruz. Gazze'de dolaşıyoruz.
The people see the Freedom Flotilla
Ve insanlar özgürlük filosunu görüyor.
That is prepared to go to Gaza.
Gazze'ye gitmek için hazırlanan özgürlük filosunu.
And we are ready to be arrested and to go to jail.
Ve biz tutuklanmaya, hapse girmeye razıyız.
And it motivates the Palestinians to keep fighting the occupation.
Ve sizin emekleriniz Filistinlileri işgale karşı direnmeye motive ediyor.
Down with occupation, up with liberation. With occupation, up with liberation. Down with occupation, up with liberation.
Buradan dünyanın farklı ülkelerinde, başkentlerinde, üniversitelerinde zulme baş kaldıran, ses çıkaran, hangi dilden, hangi mezhepten, hangi ırktan olursa olsun, yüreğinde merhamet olan, vicdan taşıyan bütün onurlu insanlara, haysiyetli insanlara selam olsun. Orada zulüm bitene kadar sesimizi yükselteceğiz. Orada zulüm bitene kadar biz bu meydanları boş bırakmayacağız.